Yani bu okullar varsa o zaman bu dershaneler niye var? Ha yok, dershanelerde her iş bitiyorsa o zaman bu okullar niye var? Bu paraları niye harcıyoruz? Bu kadar okulu niye yaptırıyoruz?
Başbakan Erdoğan'ın dershanelerin kapatılması konusunda kararlıyız açıklamasına tepki yağdı.
Bir sorumluluk taşıyor. Ve biz kalkıp da tüm
Ve başbakan diyor ki ben kararımı verdim diyor. Bak vay anasına, ulul emir. Aynen Esad gibi. Ben kararımı verdim diyor. Hani paydaşlarla görüşecektiniz?
Bu ek hazırlıkta siz dershaneyi kapatırsanız varlıklı insanlar gelir, özel ders alır. Yoksullar alamaz. Başbakan diyor ya, yoksullar dershaneye gidemiyor diyor ya. O bilgiyi ona kim vermiş bilmiyorum. O bilgi doğru değil. Sınavlar kaldırılmadığı sürece ek hazırlık gerekecektir. Kapatırsın ama kaçak olarak bunlar yapılacaktır. Olan devletin vergi kaybına olacaktır. Başka bir şey değişmez.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın konuyla ilgili paydaşların görüşüne başvurulacağını açıklamasına rağmen Erdoğan'ın kapatmayla ilgili verdiği kararlılık mesajı muhalefetin eleştirilerine neden oldu.
başlığı hakikaten yenilir içilir bir başlık değil.
Biliyorsunuz pazartesi günü Bakanlar Kurulu toplantısında Bülent Arınç sözü dershaneler kapatılmayacak demişti. E gördük ki Arınç özgül ağırlığı değil, özgül kahırlığı varmış. Bundan sonra da Bülent Ersoy'dan bir kahır mektubu okusa iyi olur. Şimdi herhalde Amerika'ya da pert olarak gitti.
Bülent Arınç özgül ağırlığından söz etmişti. Biliyorsunuz civa on üç virgül altı gram bölü santimetre küp. Hava ise çok düşüktür. Bülent Arınç civaydı, hava yaptı başbakan onu. Civadan havaya dönüştü. Yani hava civa başbakan yardımcısı oldu.
Başbakanın açıklamalarına sivil toplum kuruluşlarından da tepki geldi. Manisa Sivil Toplum Kuruluşları Platformu elli beş sivil toplum kuruluşunun temsilcileriyle birlikte düzenlediği basın toplantısında hükümete bir takım sorular yöneltti.
Dün akşam bir televizyon kanalında Sayın Başbakanımızın biz kararımızı verdik açıklaması bizi derinden yaralamıştır. sekiz. Eğitimde fırsat eşitliğini kaldırmak için çıkılan bu yolda zengin yine özel kolejine gidecek ve takviye olarak özel dersini alacak. Ancak maddi durumu iyi olmayan öğrenciler tek desteği olan dershaneleri kaybetmiş olmayacak mı?
Memur Sen'de dershanelerin kapatılması için önce hayata hazırlığı amaçlayan eğitim sistemine geçilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Dershanelere gitmemeye başladığı verisi elimizde. O zaman devlet sınavları amaç haline getiren bu yapıdan hayata hazırlığı amaç haline getiren eğitim sistemine geçmesi lazım. Kapanma fikri doğrudur, kapatılma fikri yanlıştır.
Bursa'da çeşitli alanlarda faaliyet gösteren on derneğin yöneticisinin tepkisi de farklı değildi.
Sınav sistemi devam ederken çok az öğrencinin idealindeki üniversiteyi kazandığı araştırmalarla tespit edilmişken dershaneleri kapatmak haksız rekabeti ortaya çıkaracaktır. Çünkü özel okullara giden öğrencilerle kapatılacağı için dershaneye gidemeyen öğrenciler arasında haksız rekabet oluşacaktır.
Bugün AK Parti var, yarın AK Parti gider, P A K Parti gelir, başka bir parti gelir, bu dershaneler yine açılır. Çünkü ihtiyaç.
Kanaat önderleri de dershanelerin kapatılmasının özellikle Doğu ve Güneydoğu'ya yapacağı olumsuz etkiye dikkat çekti.
Hükümetimizden, yetkililerimizden, devlet büyüklerimizden bizim beklentimiz budur ki özellikle dershaneleri kaldıralım dedikleri zaman Doğu ve Güneydoğu'yu iyice bilmeleri, iyice göz önünde bulundurmaları ve buna göre bir karar vermelerini istirham ediyoruz. Gençlerimiz bir daha da yani kendi hallarına, sokaklara itilmemeli, kötü yollara bunları itmemelerini arzumuz, talebimiz budur.
Belki de büyük şehirlerde, özellikle ama büyük şehirlerde bilgisayarın, tabletin girdiği okullar varken daha bazı köylerde belki elektrik yoktur, ne bileyim belki internet gitmemiştir. E şimdi bu aradaki adaletsizliği kaldırmak için dershaneler bu çocuklar için bir fırsattır.
Afyonkarahisar'daki dershane sahipleri de Erdoğan'ın dershaneler konusunda fena halde yanlış yönlendirildiğini dile getirdi.
Önerdiği özel okula dönüşme e, imkanına ve kapasitesine e, sahip şu anda herhangi bir